Economists talk a lot about unintended consequences.
Ekonomistler beklenmeyen sonuçlar hakkında sıkça konuşurlar.
It's important to understand what they mean. We don't mean that people don't intend things they policymakers act.
Bunun ne anlama geldiğini anlamak önemlidir. Burada bireylerin harekete geçtiğinde bir şeyler başarmaya niyetlenmediklerini söylemiyoruz.
Good and bad
Elbette iyi ya da kötü niyetleri var.
actions of many individuals typically come together to create a larger outcome.
Demek istediğimiz, birçok bireyin eylemleri bir araya geldiğinde bunun genellikle kimsenin niyet etmediği daha büyük bir sonuç doğurmasıdır.
And it's that larger outcome that no one intended. Sometimes these beneficial, sometimes these larger outcomes are unintended.
Bu sonuçlar bazen olumlu ve faydalı olabilir, bazen ise istenmeyen kötü sonuçlar doğurur.
One of my favorite examples of a bad unintended
İstenmeyen kötü sonuçlara en sevdiğim örneklerden biri kira kontrolünün yarattığı sonuçlardır.
consequence caused by rent control. Rent control is a policy of rental units apartment low.
Kira kontrolü, hükümetin apartman dairelerinin kira fiyatlarını yapay olarak düşük tutmaya yönelik bir politikasıdır.
Landlords are prohibited by law prices higher prices.
Ev sahiplerinin kira kontrolü kapsamında belirlenen fiyatların üzerinde kira talep etmesi yasaktır.
One unintended consequence of that unintended policy is to make rental units more scarce than they would otherwise be.
Bu politikanın istenmeyen sonuçlarından biri kiralık dairelerin normalde olduğundan daha kıt hale gelmesidir. Ev sahiplerine kiranızı belirli bir seviyenin üzerine çıkaramazsınız demek, bazı kişilerin ev sahibi olmamayı tercih etmesi anlamına gelir.
By telling landlords you can't raise your price to certain levels, that means that some people will otherwise become landlords. They become landlords. They choose not to rent out bedrooms.
Bazı ev sahipleri dairelerini kiraya vermemeyi seçer.
They choose not to rent out rooms in their house. They choose not to build rental units that they might otherwise build.
Evlerindeki bazı odaları kiralamaz ya da inşa edebilecekleri kiralık daireleri inşa etmezler.
And so one unintended consequence of rent control is to reduce the supply of rental units.
Dolayısıyla kira kontrolünün istenmeyen sonuçlarından biri de kiralık konut arzının azalmasıdır.
Now, people who impose rent control, it's clearly not their goal to make rental units less available.
Kira kontrolünü uygulayanların amacı kesinlikle bu değildir.
They want to make rental units more available.
Kiralık dairelerin daha az kullanılabilir hale gelmesini istemezler.
They really want to increase the availability of rental units to rent.
Aksine kiralık dairelerin daha erişilebilir olmasını hedeflerler çünkü muhtemelen kiracıların daha fazla seçeneğe sahip olmasını sağlamak isterler.
One unintended consequence is the opposite. They want to shrink in supply.
Ancak beklenmeyen sonuç bunun tam tersidir.
When I teach Econ 101, I tell my students on the first day, intentions are not results.
Kiralık dairelerin arzı azalır. Ekonomi 101 dersi veriyorum ve dersin ilk gününde öğrencilere niyetlerin sonuç olmadığını söylerim.
The intention behind a policy does not necessarily determine what the results of that policy are.
Bir politikanın arkasındaki niyetler o politikanın sonuçlarını zorunlu olarak belirlemez.
One example of an unintended consequence is exactly the opposite of the intention
Hatta bazen niyetin tam tersi sonuçları da ortaya çıkarabilir. Bunun bir örneği de tehlike altındaki türler yasasıdır.
Species Act. The intention of that act is to enable endangered species to flourish.
Bu yasanın amacı nesli tükenmekte olan türlerin korunmasını ve gelişmesini sağlamaktır.
One consequence in many cases is to cause those species die off more quickly.
Ancak birçok durumda ortaya çıkan sonuç bu türlerin normalden daha hızlı yok olmasıdır. Eğer bir arazi sahibiyken arazinizde nesli tükenmekte olan bir tür keşfederseniz, Çevre Koruma Ajansı'nın bu bulgu nedeniyle arazinizde çeşitli kısıtlamalar getireceğini bilirsiniz.
You may end up by property environmental protection will, as a result of that finding,
Bu kısıtlamalar arazinizin değerini düşürebilir.
impose restrictions on your land.
Onu nasıl kullanabileceğinizi kısıtlayabilir veya satabileceğiniz fiyatı azaltabilir.
One consequence of those restrictions reduces the value of your land. What you do with it, you sell it for.
Bu nedenle birçok arazi sahibi arazilerinde nesli tükenmekte olduğunu düşündükleri türleri bulduğunda ne yapar?
So what a lot of landowners do when they find what they think to be endangered species on their property is they kill the species and shut up about it.
Türleri öldürür ve bu durumu gizler.
It's called shoot, shovel, and bury.
Buna vur, kürekle göm ve sus denir.
Kill the species, shovel to bury, and say nothing about it. Now, clearly that's not the goal of the Endangered Species Act.
Yani türü öldür, göm ve kimseye bundan bahsetme.
The take-home lesson
Tehlike altındaki türler yasasının amacı elbette bu değildir.
judge a policy by its stated goals.
Buradan çıkarılacak ders, bir politikayı belirtilen hedeflerine göre değerlendirmememiz gerektiğidir.
It's easy to state the goals. You judge a policy by the incentives that that policy will likely will affects.
İyi hedefler koymak kolaydır. Bir politikayı o politikadan etkilenecek insanlara sağlanan teşviklere göre değerlendirirsiniz.
Instead of
Politika yapıcılar için çok önemli olan bir diğer noktada gerçekten mütevazi ve alçak gönüllü olmaktır.
policymakers is to be really modest. We live in this incredibly complex world, and when we take any action, we know that the consequences going to extend out very far.
İnanılmaz derecede karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Aldığımız her türlü eylemin sonuçlarının çok geniş bir yelpazede etkiler yaratacağını biliyoruz. Bu sonuçların sadece kısa vadeli olanlarını öngörebiliriz, uzun vadeli etkilerini tam olarak takip edemeyiz.
We can see those consequences real world problems. We can't trace them out
Bu büyük, orta ya da küçük devlet savunucusu olsanız da fark etmez.
and analyze whether or not you believe in big government, tiny government, medium size government.
Teşviklerin gerçek dünyada nasıl bir etki yaratacağını izlemek her zaman zordur.
It's difficult in many cases to trace out how the incentives people have in real world effects.
Ancak bu zorluk teşviklerin peşine düşmemiz gerekliliğini ortadan kaldırmaz.
But that difficulty does not excuse us from the task of pursuing them.
Sadece politika yapıcıların niyetleri iyi, dolayısıyla sonuçlar da iyi olacaktır diyemeyiz.
But we can't just simply say, oh, the intentions of the policymakers are good, therefore we can be assured that the results will be.
Bu işin kolayına kaçmak olur. Bunu yapamayız. Bu çok kötü bir kamu politikasıdır.
That's cheating. We just can't do that. That's very bad public policy.